Yani burada başka şeyler var. TFF ile Trabzon Başkanı arasında bir şeyler var.
Görünüyor.
Gözükmez mi ya? Böyle bir ilk günden beri var.
Tabii ilk günden beri var hem de.
Çünkü düşünsene Trabzonlu bir TFF, Trabzonlu bir başkan. Ve aralarında bir çekişme var. Biz bilemiyoruz onu. Ben de bilmiyorum. Ben 6 sene Trabzonspor'da oynadım.
Serkan, bilmiyorum diyorsun ama bak şimdi senin şahsınla ilgili söylemiyorum. O kadar net bir şey var ki bütün Türkiye'deki kamuoyu biliyor. Bunu ben söylemiyorum. Ben bunu televizyonlarda, canlı yayınlarda dinledim Ali Hocam. Sen 2010 senesiyle ilgili, 10-11 senesiyle ilgili TFF Başkanımız şu anda Trabzon Başkanı iken Fenerbahçe Başkanı'na ağza alınmayacak laflar söylediği zaman bir sürü şımarık çocuk diyene kadar gidene kadar konuşan bir insandan şimdi gelip Ali Başkan'la beraber yan yana oturan bir insan haline geldin. Trabzonlular bunu takip ediyor. Bu işin içerisinde başka bir şey var. Bu işin Fenerbahçe ile alakası